Ela, Cry Baby ile ben oynayacağım. Bir sürü oyuncak var burada. Sen oynayabilirsin.
Aa, ne oluyor, ne oluyor gene, hayırdır ya?
Anne, anne, Ela benim Cry Baby'mi istiyor.
Hı.
Başka oyuncakla oynayabilir.
Evet, başka oyuncakla oynayabilir. Niye Cry Baby istiyorsun Ela'cığım? Hayır, ben istiyorum işte, ne olmuş? Cry Baby'de bugün ben oynayacağım. Her gün Duru oynuyor. Aa, Duru'cum versek mi, ne yapsak?
Ama her gün ben oynamıyorum ki yalan söylüyor.
Aa, Ela'cığım ama ne olmuş Duru? Biraz Duru oynasın, sonra sen oynasan olmaz mı? Bana neyse istiyorum ya. Cry Baby istiyorum. <laughs> Duru bana vermiyor.
Tamam Ela, sen Cry Baby ile oyna, ben de makyaj masamla oynayalım.
<laughs> Aa, tamam. Ben Cry Baby ile oynayacağım. Ne yaparsan yap Duru. Aa arkadaşlar, ne olmuş bunların aralarına ya? Aa, niye kavga ediyorsunuz? Tamam anneciğim ya, olsun, gel biz seninle makyaj masasıyla oynayalım, olur mu?
Olur.
Tamam hadi oynayalım. Neler varmış makyaj masanda?
Yok.
Aa, rujları varmış, fön aleti varmış. Başka nelerin var? Wow, güzelmiş gerçekten. Duru farı nasıl sürüyorsun onu? Ben de makyaj masasıyla oynayacağım. Bana ne?
Ya Ela!
Bana ne? Ben makyaj masasıyla oynamak istiyorum Duru. Bana ne?
Ela sen bir Cry Baby ile oynayacaksın. Şimdi buraya geldin.
Sıkıldım Cry Baby'den. Ben makyaj masasında oynayacağım. Sen kalk, kalk git buradan.
Ya of ya, ağlayacağım şimdi.
Aa. Ya ağlattı Duru'yu. Ay anneciğim ya. Ay kıyamam sana. Ama Ela'cığım sen neden böyle yapıyorsun tatlım? Bak Duru üzüldü ama. Bana ne, ben makyaj masasıyla oynamak istiyorum. Ela'cığım sen bu ara Duru ne isterse onu istiyorsun ama olmaz ki. Kendi fikrin olması gerekiyor tatlım. Tamam işte, kendi fikrim var. Ben makyaj masasıyla oynamak istiyorum. Tamam gel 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 oyna. Zaten Duru gitti, küstü gitti. Al hadi al. Al da oyna bakalım neyle oynamak istiyorsan. Duru'cum gel biz seninle Barbie evinde oynayalım, olur mu? Arkadaşlar Barbie'nin yeni arabasının videosunu izlediniz mi? Barbie'nin arabasını boyadık. Bu videoyu kesinlikle izleyin.
Barbie'leri alalım.
Alalım Barbie'leri anneciğim. Hadi bakalım.
Bu anne olsun.
Lola'nın Barbie evinde oynuyoruz arkadaşlar.
Anne bu anne olsun. Bu anne olsun.
Annem olsun.
Bu da çocuk olsun.
Oo, onlar arkadaş da olabilir. Çocuk Ela, Ela değil de Lola olabilir çocuğu. Lola nerede? Lola çocuk olabilir.
Ama
İyi tamam, hangisini istersen olur o zaman. Hadi bakalım oynayalım. İyi, ne yapıyorlar şimdi? Dans mı ediyorlar?
Ela!
Ben aslında Barbie evinde oynayacaktım Duru.
Ya Barbie ya!
Allah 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 Allah.
Oyna işte ya.
Aa Ela'cığım burada bir sürü oyuncak var tatlım. Neden sen Duru'nun oynadığı oyuncaklarla oynamak istiyorsun? Çünkü Duru çok güzel oyunlar oynuyor. Ne yapayım? Ama bir fikrim var. O zaman ne yapalım? Gel Asel Duru. Gel bakalım, küsme Asel Duru. Şöyle yapalım. Duru çok güzel oyunlar oynuyorsa Duru'ya beraber oynama teklifinde bulunabilirsin.
Ben de mutfakta oynayalım.
Bilmiyorum ki Duru benimle oynamak ister mi acaba? Gel de bir soralım Duru'ya tabii ki. Sen neden Duru'nun oynadığı şeylerle oynamak istiyorsun? Madem Duru çok güzel oyunlar oynuyor, Duru'yla oynamak isteyebilirsin. Duru'cum, Ela sana bir şey söyleyecekmiş. Duru, ben neden senin oynadığın şeylerle oynamak istiyorum biliyor musun?
Bilmiyorum, söyle bana.
Duru sen çok güzel oyunlar oynuyorsun. Ben de senin oynadığın oyunları görüyorum. Ben oynamak istiyorum.
O zaman Ela'cığım ne demek demelisin biliyor musun? Duru ben de oynayabilir miyim diyesin.
Aa, evet Ela, duydun mu? Bak Duru sana ne söyledi. Peki ben seninle oyun oynamak isteseydim sen kabul eder miydin?
Kabul ederdim, kabul etmez miyim?
Ay benim tatlı işlerim ya. Tabii ki kabul eder Duru. Oo, neler oynayacaksınız bakalım şimdi. Hı?
Ben Ela'ya yemek yapacağım, mangal yapacağım.
Aa Ela'cığım duydun mu? Duru hemen oyun kurdu. Bak mangallar yapacakmış, yemekler yapacakmış. Duru bir tane daha dondurma vardı. Ay nerede o diğer dondurma? Barbie evinde görmüştüm sanırsam. Onu da getir, beraber önce dondurmayı yiyin isterseniz. Ya Eloş, duydun mu tatlı bıdık? Ne yapman gerekiyormuş? Sorman gerekiyormuş.
Pasta getirdim.
Ay pasta getirmiş sana Duru. Al bakalım. Çok güzelmiş değil mi? Duru'nun pastaları çok güzel oluyor arkadaşlar. Ay Duru ne yapıyorsun? <laughs> Ver ver ben yedireyim istersen. Heh, kendisi yiyecek arkadaşlar öyle. Duru hemen halletti. Kıyafeti de ne kadar tatlı Ela'nın ya. Evet, ne yapıyoruz şimdi? Sen bize tatlı mı hazırlıyorsun yoksa? Hı? Ne hazırlıyorsun?
Yemek.
O zaman biz yemekçilik oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Duru bize yemek hazırlıyor. Hep beraber oturup yiyoruz. Yardıma ihtiyacın var mı Duruş? Bunu yerine koyayım arkadaşlar.
Büyük sandalye nerede beyaz?
Şunu anneciğim makyaj masasının sandalyesini kullanabilirsin.
Hayır, ben onu oturacağım.
Ha, oturmak mı istiyorsun? Tamam tatlım, bunu da çözeriz. Ela'cığım Duru bu sandalyeye oturacakmış. Gel senle biz burada yerde oturalım bakalım. Ne yapacaksın Duru? Oturarak mı yemek hazırlayacaksın?
Hı hı.
Oo, oturarak yemek hazırlayacakmış. İlginç. Daha önce hep ayakta hazırlardı. Ama bizim karnımız tok. Yeni yemek yedik. Bize tatlı hazırla. Olmaz mı? Gel gel, şu kaşın üstünde far yapmışsın.
Olmaz.
Heh. Yani ille bize mangal yakacakmış Ela. Ay Hülya'cığım valla ben yemek yememiştim zaten. Dışarı çıkıp yemek yiyecektim oyundan sonra da.
Ben mangala bayılırım. Arkadaşlar siz seviyor musunuz mangalı? Seviyorsanız kanalımıza abone olun. Sevmiyorsanız da beğenin. <laughs> Aa, bu arada lütfen bildirimlerimizi açmayı da unutmayın. Duru, sayalım mı? Kanalımıza abone olmuşlar mı olmamışlar mı diye.
Sayalım lazım. Öyle bir şey yok canım.
Kaça kadar sayalım?
Ona kadar sayalım mı?
Hadi 10'a kadar sayıyoruz arkadaşlar. 10 dediğimizde abone olmuş oluyorsunuz, tamam mı? Hadi bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Açmışlar ya.
Ya abone oldular bize, çok teşekkür ederiz. Hadi bakalım Duruş, ne hazırlayacaksan hazırla madem. Yardım edelim mi sana? Ne yapıyorsun peki şu anda?
Yok.
Aa, meyve mi hazırladın bize?
Hayır, üzüm suyu.
Üzüm suyu mu? Üzüm suyunu bardağa koysaydın ya, tabakta nasıl yiyeceğim üzüm suyunu? Bah, kaşıkla.
Kaşıkla.
İyi peki tamam. Ela'cığım sen de ister misin üzüm suyu? Gel, bitirdin artık şu dondurmayı. Gel gel, elinde de çantası. Süslü kokoş seni. Evet, bana Duru üzüm suyu getirdi. Ela'ya ne getireceksin?
Pasta.
Pasta mı? Arkadaşlar saatlerdir pastayı isteyen, tatlıyı isteyen ben. Pasta gitti Ela'ya. Bana yok mu pasta?
Var var, iki tane ısırdım.
Ay, dilimlemiş getirmiş. Çok severim pasta. Ela'ya bir de çatal verirsen Duru'cum. Sen yemeyecek misin peki?
Yiyeceğim.
Ha, seni bekleyelim o zaman. Sana ayıp olmasın, değil mi?
Aha.
Bekleyelim arkadaşlar. Hep beraber oturalım da yiyelim.
Bu senin, Ela'nın hepsi dilekten.
Mor. Bakın çantası da lila. Lila ve moru çok seviyor Ela, değil mi Duru?
Hı hı.
Sen de pembe bardağı al kendine.
Dur, turta hazırlayayım.
Turta mı? Of, bayılırım bayılırım arkadaşlar turtaya. Bakın ı, ı, ı dedi, mangal yapacağım dedi ama gene beni kırmadı. Bana çok güzel bir çay saati masası hazırladı Duru. Duru, mangalı akşam yiyelim ya. Şimdi 5 çayı yapalım seninle. Tamam mı?
Hayır.
Hı?
Hayır.
E tamam, onlar orada pişerken gel çayımızı içelim.
Hayır, daha aslında ki boş.
Nasıl boş dolu ya orası anneciğim.
Böyle yapmadım.
He tamam, hadi yap bakalım, yap hadi.
Oy.
Oy, ay sakar şey seni.
Ya.
Hepsi döküldü arkadaşlar.
Ama kazan oldu.
Tamam, bir şey olmaz. Kaza oldu olabilir. Peki ben çayımı içebilir miyim?
Çay mı?
Evet.
Çaydanlık yok ki.
Nasıl yok? Bardakları niye getirdin? Bardakla ne içeceğiz?
Meyve suyu.
Meyve suyu mu? Çaydanlığın nerede senin gerçekten?
Yok.
Nasıl yok ya? Ne demek yok? Hadi bakalım meyve suyu koy bakalım o zaman. Neyse ben koyayım. Pişt, pişt. O zaman biz tatlılarımızı yiyelim.
Ye.
Sen yoksun ama. Sen mangal mı yapacaksın?
Tabakta da su içiyor zaten bitti.
İyi tamam o zaman bekleyelim. Ela'cığım sen nereye gideceksin bakalım? Ben dışarıya gideceğim gezmeye, canım çok sıkıldı. Aa hava çok sıcak ama akşamüstü çık bence.
Ela.
Değil mi Duru?
Evet, evet. Bütün resmi var.
Evet sen de gidecek misin? Duru lütfen benimle dışarı gelir misin?
Delilim. Ben Osman'ı içiyorum zaten.
Peki nereye gideceksiniz? Oyun parkına tabii ki akıllım. Duru oyun parkına gelmek istersin değil mi?
Evet, ben oyun parkına bayağıdır gitmiyorum.
Evet bayağı oldu gerçekten gitmeyeli Duru. Ay çok güzel fikirmiş. Ben de geleyim mi sizinle? Ben de sizinle geleyim mi Duru?
Ben tabii ki dersin değil mi?
Evet. Tamam Ela'cığım sen de gelebilirsin. O zaman çayımızı kahvemizi içelim, tatlılarımızı yiyelim. Nereye gidiyoruz? Oyun parkına gidiyoruz. Yaşasın. Hadi Duru ben dayanamıyorum artık. Pasta çok güzel gözüküyor ya.
Tamam bitti.
Oh ben de vallahi başlıyorum arkadaşlar. Şöyle soğuk soğuk meyve suyumu içeyim. Hava çok sıcak.
Al bakalım.
Oo mis gibi. Ay dur ben yeni yemek yedim. Ela'ya yedirsen olur mu? Ben çünkü
Onu bunlar Ela'nın.
pasta yemek istiyorum arkadaşlar. Meyve suyu da düştü hemen.
Ah, Ela bu acı biber değil, tamam mı?
Heh. Ay Duru'cum sen bir kere Ela'yı kandırdın hatırlıyor musun? Ela ne kadar ağlamıştı. Bence aynı şakayı bir daha yapma.
Tamam, ben acı biber yiyorum.
Evet. Hani acı biber değildi o?
Oha.
Ay arkadaşlar masamız yıkıldı. Sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
<laughs>
Dışarı çıktığımızda bize tatlı ve kahve ısmarlayacaksın. Tamam mı?
Niye kızgınsın?
Kızgınım çünkü bütün pastam mahvoldu.
Al.
<laughs> Ne bu?
Acı değil, acı değil, acı değil, acı değil, acı değil.
Değil mi? O zaman yiyorum arkadaşlar. Güveniyorum Duru'ya. Aa, çok acıymış ya.
Hiçbir şey yok.
Ya ne olur bana su getirir misin? <laughs> Arkadaşlar ya. Kız çeşmeden su mu getirdin bana? Çeşmeden su mu içilir? Arıtman yok mu senin? Git git.
Ay yandım yandım, ver ver ver. Ay çok iğrençmiş tadı. Çeşmeden sakın su içmeyin. Evet arkadaşlar, biz Ela, Duru, ben nereye gidiyoruz? Dışarı gezmeye gidiyoruz. Tamam anneciğim, içtim suyumu. Şimdi biz dışarı gezmeye giderken size de veda ediyoruz değil mi Duruş? Değil mi Duruş? Evet bakalım, Cry Baby'yi de alalım mı?
Evet, canım çok evet.
Tamam. Oo, Cry Baby'yi de alalım arkadaşlar. Eloş'u da ben taşırım. Hadi Duru, ne demek istersin?
Diyorum unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Siz de bir sürü diyor çekin.
Hepinizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Sizin için diyor çok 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 çekiyoruz.
Evet. Ama çekmekten de zevk alıyoruz değil mi Duru?
Evet.
Hadi bakalım, öpücük atıyoruz.